Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere Havada Bulut Yok isimli güzel bir Yemen türküsü göstermeye çalışacağım. Donanımda Si bemol 2'miz var arkadaşlar. Akordum Si. Parçamız 18'lik. 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 şeklinde ilerliyor. Hemen solfeje başlıyorum. Es, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, re, do, re, re, do, do, si, re, si, re, do, do, si, do, do, si, si, la, do, si, si, la, do, si, la, la, si, la, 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 la. Tekrar es, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, re, do, re, re, do, do, si, re, si, re, do, do, si, do, do, si, si, la, do, si, si, la, do, si, la, la, si, la, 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 la. Es, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, mi, re, re, sol, sol, re, re, mi, do, mi, re, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, mi, re, re, Sol, sol, re, re, mi, do, mi, re, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, mi, re, re, sol, sol, re, re, mi, do, mi, re, re, do, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, re, do, re, re, si, do, si, re, si, re, do, do, si, do, do, si, si, la, do, si, si, la, do, si, la, la, si, la, la, la. Mi. Karar sesi la'ları şu şekilde tamamlayabiliriz arkadaşlar. La, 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 la şeklinde. Yani ikinci üçlü la'yı, la, la'yı çiftlersek la, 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 la çok daha güzel tınlar. Başka dikkat çekeceğim yer. Mi, fa, re, mi, re, mi, re. Mi, fa, re, mi, re, mi, re, mi, re. Mi, fa, re, mi, re, mi, re, mi, re, re. Bu bölüm 3. portenin birinci ölçüsündeki mi, fa, re, mi, re, mi, re, mi, re. Orada 3 tane üst üste re, mi var. Oraya dikkat edin. Mi, fa, re, mi, re, mi, re, mi, re, re. Sol, sol, re, re, mi, do, mi, re, re. Evet, burada da yani 3. portenin ilk ölçüsündeki o mi'ler mi söze göre üstünde bağ olduğu için uzatmamız gerekiyor. O yüzden 1, 2, 1, 2, 3 mi'de, yani 1 dörtlük artı 3 sekizlik olarak, yani 2,5 gibi düşüneceğiz zamanı. 1, 2, 1, 2, 3 mi uzatacağız. Mi, mi, fa, re, mi, re, mi, re, re. Sözden alıyorum şimdi ikinci portenin sonundan. Es, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, mi, re, mi, re, re, sol, sol, re, re, mi, do, mi, re, re, do, re, mi, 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 1, 2, 3, mi, fa, re, mi, re, mi, re, mi, re, re, sol, sol, re, re, mi, do, mi, re, re. Evet, burada zamanlamaya dikkat edeceğiz sadece. Onun dışında türkünün çok zorlayacağını düşünmüyorum sizi. Notayı takip edersek. Gene arada bir bağlantı yapabilirsiniz. Saz kısmı bittiği zaman.
Klasikleşmiş artık bir bağlantı. Fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi şeklinde bir bağlantı yapabilirsiniz. Fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi. İlk la'da bunu yapabiliriz. La, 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 la yerine ikinci portenin başına alıyorum. Si, la, do, si, la, la, si, la. Bir tane karar sesi vuruyorum. Fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi. Bu en son yaptığım mi de en baştaki S'in yerine tekabül ediyor arkadaşlar. Yani döndüğüm zaman fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, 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 re, re, do diye başlayacağım. Yani bu sefer Es almadan başlayacaksınız. Parçanın en başında Es var. Es, mi, mi, re böyle başlıyordu. Ama bağlantı yapınca fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, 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 re diye direkt başlayacağız. İkincide direkt kararsız. Hatta sonuna la, do, re, mi ekleyip şana da bağlayabiliriz. Bir bağlantı daha yapabiliriz. La, do, re, mi. Sonda yaptığımız mi gene ikinci portenin son ölçüsü, yani söze bağlandığımız yerdeki S'e tekabül ediyor. Es, do, re, mi yerine la, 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 do, re, mi, do, re, mi, mi diye başlayacağız bu sefer de arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.